İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, Rus muhalif lider Alexei Navalny'nin ölümüne tepki olarak Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yeni yaptırım paketi uygulaması gerektiğini söyledi.
Let me first begin to convey our condolences to Alexei Navalny's family and to all those people tirelessly advocating for
Polonya Başbakanı Donald Tusk, İsveçli mevkidaşı Kristersson'u başkent Varşova'da ağırladı.
Do what they should. I am not sure that
İkili ve heyetler arası görüşmenin ardından iki başbakan basın toplantısı düzenledi.
yesterday's message from Budapest is a serious one or not, because
political change inside Russia.
Konuşmasına geçtiğimiz Cuma günü hayatını kaybeden Rus muhalif lider Navalny'nin ailesine ve Rusya'da yorulmadan siyasi değişim talep edenlere taziyelerini ileterek başlayan İsveç Başbakanı Kristersson, Başkan Putin, Navalny'nin ölümünde kişisel sorumluluk taşımakta.
Russian authorities and President Putin personally bear full responsibility for his death. Russian officials must be held accountable and responsible. And Sweden will propose that EU consider introducing a new separate sanction regime for Russia in response to the violations of human rights.
Putin gibi kişiler yargı önüne çıkarılmalı. Bu nedenle İsveç, Avrupa Birliği'nin bu ölüme tepki olarak Rusya'ya yeni yaptırım paketi uygulamasını istiyor. Bunun Navalny'yi anmada en iyi yöntem olacağını düşünüyorum dedi.
Let me also say that the best way to honor Navalny's legacy is by sticking to support to Ukraine.
Navalny'nin ölümünün Ukrayna açısından da ders olması gerektiğini söyleyen Kristersson, Kiev'e finansal ve silah desteğinin sürmesi gerektiğini belirtti.
Sweden and Poland are strong and committed partners when it comes to the need to mobilize stronger support for Ukraine.